Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte geç şuraya. Bugün sizlerle birlikte çizdiğim anime kara anime diyorum ya. Çizdiğim boydan e, karakterlere bakacağız. Şöyle de. Lan bu niye yuvarlak neyse. Şu kamerayı ayarlama. Evet arkadaşlar. Anime karakterlerimi anime diyorum. Allah'ım dilim. Ee, ama anime karakter de çizmeyi en yakın zamanda çizmeyi düşünüyorum. Bu üst sayfa. Şöyle bir şeyim var. Bunu çizerken anam ağladı. Tabi arkadaki sayfayı da böyle. Böyle bir şeyim var. Perspektif ödevi içinde. Neyse değil mi? Bir de arkadaşlar ben e, kara kalem ustasıyım. Ustası diyorum yani. E, çizebiliyorum. Kara kalem nasıl bir şey diyorsanız da, hatta yani bu kara kaleme giriyorsa siz de söyleyebilirsiniz. Kara kalem karalayarak çizmek. E, ve ben böyle bir şey karaladığımda onu bir şeye çevirebiliyorum. Mesela yani en kötü örnekleri şunlar. Ters tutuyorum değil mi ben? Neyse. Bunlar detaylı zaten sizden görünecek. Mesela böyle kara kalemlerim var. Böyle var. Ama benim en sevdiğim kara kalem bu. Değil. Nerede lan o? Benim dinozorum nerede dinozorum? Ha, buradaymış. Şu şekil. Ejderha çizdim, ejderha. Yani bu masa bana mı yetmiyor? Evet. Bu kardeşimin çizdikleri. Bir de arkadaşlar çizdiğim bunlar var. Ya yukarıda bir tane var. Neyse. Zaten dediğim gibi detaylı göreceksiniz. Şimdi şunu şöyle bir yapalım. Arka, arkadaşlar çizerken e, kendi kullandığım şöyle bir kalem kullanıyorum ben. Şu silgi de çok işe yarıyor zaten. Şöyle. Falan da fıstık da elanda. E, şimdi sizlerle birlikte detaylı bakıma geçelim. Buradan seni kapatıyorum. Buradan kameraya. Yine ben varım. Tabii. Başka kim olacak burada? Ondan sonra cima döndürüyorum. Şu şekil.
Şöyle. Şöyle bir karakter. Ana gözlerini çizim. Gözlerini boyamayı unutmuşum. Neyse o zaman. Buranın kamerası daha iyi olduğu için biraz burada duruyor. Şimdi gözlerini boyayayım. Şuradaki karakterin. Size, yani burada. Maviydi onun gözleri. Sanırım buydu. Var mı başka? Yok. Bitti. Zaten fazla boya yapmıyorum. Yani boyamayı sevmiyorum fazla. Ondan sonra e, şöyle. Buradan devam etmek istiyorum. Allah belanı versin, saldırıyor bana. Şunu hep düz tutmaktan bıktım ya. Şöyle. Netler misin canım? Böyle karakterler var. Karakter diyorum işte, çizimler. Ondan sonra cuma buradan buraya geçiyoruz. Şöyle var. Dediğim gibi arkadaşlar şey görüyorum. Ablam, ablamın bir arkadaşı. Benim çizimci. Ondan ders görüyorum. Şu çok güzel değil mi? Şu da çok güzel. Şu da çok... Bunu yapamadım. Bunu çok uğraştım, yapamadım. Evet, devam edelim. Oo, krallar bölgesine girdik, yanlış yaptık. Bimo. Şunun ismini unuttum. Bu da güzel bir karakter. Şöyle bir karakter çizdim. Bir de şöyle. Bir de herkesin tanıdığı Marshmallow çizdim. Şimdi burayı göstermek istemiyorum. Görmeyin lan. Bakmanızı istemiyorum. Ne zaman olduğunu boş ver. Lan TikTok git. TikTok bıktırdı beni ya. Şöyle. Şöyle bir karakter. Bu karakterin şeyi var. Ee, sanırım ya dizi ya da filmi var. Şöyle bir karakterin nerede oynadığını bile bilmiyorum. Şu ee, neydi ya? Bir tane şeyde oynadı filmde. Filmde oynadı diyorum. Animasyon olarak oynadı. Şurada da ismi zaten yazıyor, isteyen bakabilir. Bunu tam çizemedim ya. İstediğim gibi olmadı. Evet. Yak. Şimdiciğime. Oo, burada en eski animelerim. Yok, bunlar yeni. İki hafta önce çizmiştim ben bunları.
Ne oldu? Evet, dur. Hı. Şöyle çizeyim. Şurada şu bunun küçük hali. Şunun küçük hali bu. Bu da bunun büyük hali. Böyle bir var. Bunu zaten daha demin de gösterdim. Ama boyanmış hali. Ben bunu tam çizemedim. Şöyle var. Bu hayalet motosikletçi miydi? Sürücü mü? Öyle bir şeydi. Sonic var şurada. Şurada da Memurol Ceviz miydi? Öyle bir şey var. Ne kadar kötü şeyler var. Burada şöyle. Bunlar rastgele çizdiğim şeyler. Şurada şunu bayağı çalışıyorum ama yapamıyorum. En güzeli şu. Şu bayağı küçük olduğu için yapamadım. Şunu da hiç uğraşmadım şunu. Şunu da uğraşmadan yaptım. Son olarak var mı başka? Yok. Başka da yok. Evet arkadaşlar. Lan. Lan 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 lan. Böyle. Kendi dosyam. Bir sürü kalemim var. Şunları atmanın vakti geldi. İstediğiniz bir çizmemi istediğiniz bir karakter varsa bakar çizmeye çalışırım. Ee, bu bölümümüz böyle oldu. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Sana soruyorum, niye böyle oldu? Ha, tamam. Çünkü uzun zamandır e, zaten TikTok nasıl diyeyim? Şu anda kendi kanalımın ismiyle bir de TikTok hesabı açtım. Yani oraya da gider bakabilirsiniz. Orada da bunların e, TikTok versiyonları var. Çok yorucu ya. Değil mi? Siz de yoruluyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Like ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.